İnsanlık olarak var olduğumuzdan beri gökyüzüne bakıyor ve sorular soruyoruz. Uzunca bir süre nasıl bir evrende, dahası nasıl bir gezegende yaşadığımızdan bile haberdar değildik. Sorularımıza yanıt arama dürtüsü, keşfetme arzusu bizi gözlemlediklerimiz üzerinden sorular sormaya, deneyler yapmaya, öngörülerde bulunmaya ve nihayet keşfetmeye itti. Gökyüzünde kayan nesneler, parlak yıldızlar, tutulan güneş hakkında daha fazlasını öğrendik. Galileo'nun teleskobu gökyüzüne çevirmesiyle bu süreç ivmelendi. İçinde yaşadığımız evreni anlama süreci sonu olmayan, nesillere uzanan ve ufkumuzu genişleten bir yol. Evrene gökyüzü penceresinden bakıp ufkumuzu genişletmek için birlikte yola çıkıyoruz. Bizimle gelin.